Zaman müşriklerin yapmış olduğu kötü fiillerden uzak durdu. Onlar puta tapıyorlardı. Mekke'nin içinde dışında üç yüz altmıştan fazla putlar vardı. Ona tapıyorlardı. Ama Allah Resulü hiçbir zaman onlara tapmadı. Sade bir hayat olarak da yaşadı. Diri diri kız çocuklarını gömüyorlar. Akıl almaz kötülükler yapıyorlar. Her konuda faiz almış gitmiş, kölelik müessesesi derken Allah Resulü bunun böyle olmadığını düşünerekten otuz beş yaşından sonra bu görmüş olduğunuz arkamızdaki Hira Nur Dağı'na gelip tefekküre daldı. Ne için tefekkür ediyor Allah Resulü? Allah'ı, ahireti, cenneti, cehennemi bu şekilde tefekkür ediyor. Bir nevi inzivaya çekildi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. otuz beş yaşı, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz sekiz yaşından sonra Allah Resulü'nün burada daha çok kaldığına ne yapmaktayız? Şahit olmaktayız. Yani beş ay, altı ay o şekilde Allah Resulü buralara, buraya geliyor, Hira Nur'a, burada Allah'la beraber oluyor. Allah'ı zikrediyor, tefekkür ediyor. Ve bu esnada Hatice annemiz de zaman zaman Allah Resulüne yemek getirirmiş. Düşünebiliyor musunuz? Ey Muhammed, sen beni niye yoruyorsun? Buraya niye geliyorsun? Evinde otursana. Başka işin yok mu dememiş. Allah Resulüne Mekke'den çıkıyor, üç dört saat yayan geliyor bu dağa, yaklaşık olarak bu dağa bir, bir buçuk iki saat çekiyor. Bir de Mekke'den burayı düşünüyor, yedi kilometre. üç dört saatini buraya getiriyor. Üzerinde yükü var. O şekilde geliyor. Yine de Allah Resulüne en ufak bir sitemde ne yapmıyor? Bulunmuyor. Ramazan ayıydı. Yaşı kırka gelmişti. Sevgili Peygamberimiz yine bir gün Kadir Gecesi'nde tefekkür ederken Cebrail Aleyhisselam geldi. Değerli kardeşlerim, Peygamberimiz daha önceden Cibril-i Emin'i hiç görmemiş. Cibril-i Emin'i görünce tereddüt etti, endişe etti. Çünkü böyle bir şeyle daha önceden karşılaşmamıştı. Bir an korktu. Dedi ki, Muhammed dedi, ben Cebrail'e korkma dedi, endişe etme dedi. Muhammed dedi, oku dedi. Peygamberimiz dedi ki, ben okuma bilmem ki, ben ümmiyim dedi. Yani neyi okuyacağını da Efendimiz bilmedi. Vahiy mi, başka bir şey mi bu esnada? Bu esnada Cibril-i Emin, Peygamber Efendimiz'i kanatlarının altına aldı ve kuvvetlice sıktı. Efendimiz diyor ki, Cibril-i Emin beni o kadar sıktı ki neredeyse diyor, benim kemiklerim birbirine geçecek. O şekilde şiddetli beni sıktı. İşte Cibril-i Emin, Cebrail Peygamberimizi kanatlarının altına sıkıp da onu bu şekilde sıkması esasen manevi bir ne yapmaktadır? Peygamberliği yüklemiş oluyor. Yani insan olarak da bütün vasıfları atıyor. Artık peygamberlik Efendim otuz beş yaşından kırk yaşına kadar olgunlaşmış oluyor ve Cibril Emin böylece bütün vasıflarıyla Peygamberimizi ne yapmış oluyordu? Vahye hazırlamış oluyor. İkinci defa yine Peygamberimizi sıkacak. Yine ben okuma bilmem diyecek. Üçüncü kez sıktı Peygamberimize diyecek ki İkra bismi rabbikellezî halak, halakal insane min alak, İkra ve rabbukel ekrem, ekremüllezî alleme bil kalem. Alak suresinin ilk beş ayeti bu Hira Nur Dağı'nda nazil oldu, vahyedildi. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de burada ilk emir oku. Hocalarımız, vaizlerimiz bunu anlatırken şöyle bir eksik noktada bulunuyorlar. Allah'ın ilk emri oku. Allah'ın ilk emri seni yaratan Rabbinin ismiyle oku. Evet, neymiş? Seni yaratan Rabbinin ismiyle oku. Yani bizim ilkokulumuz, bizim ortaokulumuz, bizim lisemiz, bizim üniversitemiz, bizim her alanımız ne olacaktır?
Burası Hira Nur Dağı dediler, dedikleri yer mi?
Başlangıcımız Allah'ın ismiyle başlamasını Yüce Rabbimiz ne yapmaktadır? Vahyetmektedir. Yani Allah'ın ismi anılmadan, yapılmadan yapılan bir işlemde nedir? Hayır yoktur. Allah'ın ismi olmayan bir işlemde hayır yoktur. Evet. Daha sonra Cibril Emin Peygamberimizin yanından ayrılacak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail buradan ayrılınca merak edecek. Acaba diyecek Cebrail nereye gidecek? Mağaranın ağzına kadar gelecek. Diyor ki Efendimiz gök ile yer kadar, yani yer görebildiğim bütün alana kadar Cibril Emin altı yüz kanatlı ve yeşil renkte semaya ne yapacak? Yükselecek, gözlerden kaybolup gidecek. Daha sonra Peygamberimiz endişe içerisinde mağaradan ayrılacak ve tekrar Peygamberimize Cibril yolda karşılaşacak, diyecek ki ya Muhammed, bundan sonra sen Muhammedun Resulullah'sın. Yani sen peygambersin diyecek ve Peygamberimizi bundan sonra diyecek seninle biz sık sık karşılaşacağız, buluşacağız diyerekten oradan ayrılacak. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem heyecanlı bir şekilde, tereddütlü bir şekilde mağaradan ayrıldıktan sonra Mekke'ye doğru yol alacak. Ve kaynaklarımızda şöyle de bir ibare geçmektedir. Efendimiz oradan ayrılınca acaba diyecek ben evime mi gitsem yoksa Varaka bin Nevfel var. Bu işleri bilen, geçmiş dinleri iyi bilen, Hristiyanlığı, Yahudiliği bilen bir adam, ona mı gitsem? Veyahut da diyecek benim sadık bir dostum vardı, Ebu Bekir, o bana sırdaşımdı, ona gidip bir durumu izah etsem acaba ne der? Veyahut da diyecek Ebu Talib'in evine mi gitsem? Böyle bir tereddüt içerisinde Peygamberimiz doğruca gelecek, hepsini bırakacak, Hazreti Hatice annemizin evine gelecek. Hatice annemiz Peygamberimizi görünce Diyecek ya Muhammed sana ne oldu? Nedir bu halin? Nedir bu şeklin? Yüzün şeklin değişmiş. Ya Hatice diyecek. Beni ört. Üzerimi ört diyecek. Ve Hazreti Hatice annemiz Peygamberimiz yatacak ve uyuyacak. Birkaç saat dinlendikten sonra Peygamberimiz Hazreti Hatice annemize diyecek ki ben diyecek böyle böyle bir olay başıma geldi. Cibril Emin geldi bana diyecek vahiy getirdi. Ya Hatice, ben bunları gördüm de ben bunları anlasam, anlattıklarımı beni kim anlar ki, beni kim dinler ki, bana kim iman eder ki? Benim bu başımdan geçen olaylara kim inanır ki deyince Hazreti Hatice annemiz diyecek ya Muhammed sen bugüne kadar yalan konuşmadın. Hep insanlara yardım ettin. Sen emin bir Resulsün ve dolayısıyla hiç kimse inanmasa dahi ben sana inanıyorum muhakkak ki sen Allah Resulü Muhammed Mustafa'sın diyecek. İlk inanan Peygamberimize kim olacak? Hazreti Hatice annemiz olacak. Daha sonra dinlendikten sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nereye gidecek değerli kardeşlerim? Varaka bin Nevfel.